Merhaba arkadaşlar yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango çapadam dizisinden artık daha büyük sorumluluklar üstlendi. Çöp adam dizisi ilə fartlıq yeteneklərini ortaya koyma adına önemli bir fırsat bulundu. Elçin Sanqo peri karakteri ilə diqqətləri üzərinə toplamaya davam ediyor. Dizi ilə birlikdə sosial mediada daha çox konuşulmaya başlanan, ən populyar qadın oyunçu listəsində 10-cu sıranın arasında yer alan ünlü oyunçu gözəl performansı ilə hayranlarını mest etdi. Peri karakterinin iyileştiğini görmeyi ve çok isteyen geniş bir hayran kitlesi var Çöp Adam'ın. Çöp Adam projesinde, reytinglerde, genel ortalamalarda bakıldığında fena değil. Peri tedavi olması ve iyileşmesinin sonrasında neler yapacağını insanları çok merak ediyor.